Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Niks dokuz yüz Pro Plus modelini e, arazi test çalışmasını yapacağız. Cihazımız sekiz programlıdır. Altın, elmas, para, e, gümüş, boşluk, kaya kasası ve dere yatakları. E, dere yataklarında define arama, yani altın parçacıklarını arayabilirsiniz. Ayrıyeten de e, su bulma özelliğine sahip. Cihazımız dört yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahiptir. Şimdi ben burada kısa bir montajını size anlatayım. Cihazımız dokuz voltluk pille çalışıyor. Artı eksi buradan kolay basit bir şekilde. Pil, pilimiz dokuz, e, sürekli aramada sekiz on saat gider. Çöpe atılan pillerdir. Bakın şu şekilde montajını yapıyoruz. Radyo frekans antenlerimiz. Ve mineral kalibrasyon antenimiz. Yani bu cihaz arazide mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlardan hiçbir şekilde etkilenmez. Şimdi cihazımızı normal on off düğmesinden açıyoruz. Buradan açtığımızda programdan şuradan çeviriyoruz. Gold, altın. Ee, cihazımızın Türkçe kullanma kılavuzu iki sene servis garantilidir. Şurada A'dan Z'ye bütün kullanımını detaylı bir şekilde yazıyor. Ayrıyeten bizi sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. Bu ürünü e, Hedef Dedektör bünyesinde P T T Kargo ile gönderme imkanımız var. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu iki sene servis garantili. E, ayrıyeten alan tarama burada nokta com sitemizden ve N on bir mağazamızdan oradan taksitle alma imkanınız mevcuttur. Güncel fiyatlarımız için de bizi telefonla arayabilirsiniz. Yeni bir üründür. Yani e, şimdi arazide testimizi yapalım. Altın gümüş testimizi yapalım. Altın konumunu aldık. Şimdi şu şekilde araziye çıktığınız zaman bakın şöyle ne aşağı bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuz zaman altın neredeyse onun yönünü verir. Bakın bizi yönünü verdi. Taramasını yapıyor. Cihaz taramasını yap, yapıyor. Bakın bizi normal üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor.
Dönerken de bunda biliyorsunuz daha önceki modellerde de aynı. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Antenler kapalıyken derinlik iki metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse anteni bir on ileri alıyorsun. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Dönmüyorsa en son boğum on metredir. Boşluk, e, define amaçlı derinlik on metre. Boşlukta da yirmi metre derinlik alma imkanınız mevcuttur. Şimdi e, ayar düğmesinden, program düğmesinden gümüşe getiriyoruz. Yani gümüş, arazide gümüş şeyimiz var mı? Normal şurada da bir test amaçlı şurada gümüşümüz mevcut. Bakın biz bunu toprağa kaz, yani kazıp test amaçlı. Yani üstünü bazı vatandaşlarımız, bazı abilerimiz iyi niyetli, niye gömmüyorsunuz falan diyorlar bize. Gömmeye gerek yok. Siz de aynı şekilde böyle testinizi yaparsınız. Çünkü toprak altında bunlar oksijen yaydı, manyetik alandan daha çok randımanlı. Bizim amacımız cihazın nasıl tepki veriyor, nasıl yönünü veriyor onu anlatmak. Siz de arazide bizim videolarımıza bakın. Ona göre arazide testinizi yapabilirsiniz. Şimdi bakın altınımız orada. Cihazı tutuyoruz. Cihaz direkt gümüş bölümünde gümüşe üzerine geliyor. Üzerine geldi de üç yüz altmış derece dönüyor. Bu üründe diğer metallerde de yani para, elmas, işte kaya kasaları, yani şimdi meşhur kaya kasalarının içinde, e, kayaların içinde kasalar falan mevcut. Burada da konumu alıyorsunuz, kaya kasalarını falan, dere yataklarını burada rahatlıkla altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa bunlar da aynı şekilde tepki veriyor. Ve sondajçılar için su. Bakın iki yüz, yüz metre, iki yüz metre, üç yüz metre, dört yüz metre. dört yüz metreye kadar sondaj çalışması yapabilirsiniz bununla. Hani e, tarlanızda ceviz, badem falan böyle ağaçlar söz konusu, yani şey ağaç eki-, ekimlerinde su, burada sondaj rahatlıkla water'da su bölümünde yapabilirsiniz yani. Bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde N on bir mağazamızdan e, peşin, e, kredi kartına taksitli ve alan tarama burada nokta com sitemizden de te-, temin edebilirsiniz. Telefonlarımız sabah dokuz akşam sekiz açıktır. E, telefon numaramız da sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. E, ismim Taner. Bana WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. Mail de atabilirsiniz. Artı yurt dışı, e, nasıl diyeyim size, e, gurbetçilerimiz için de bu ürünü yani size de aynı şekilde Western Union, hani para transferi yapıldıktan sonra, e, D H L kargoyla, yani Turpex kargoyla beş veya yedi gün içerisinde, yani atarak konuşuyorum, A-, Azerbaycan olsun, Almanya olsun, Hindistan olsun, D H L kargoyla bunları da sevkiyatını yapıyoruz. Yani bu ürünü yeter ki yani bizi telefonla alo demeniz yeterli. İyi günler.